Anneniz, orayı bir tek anlayamadım. Anneniz bir şekilde artık o hayatın içinden çıkıyor bir gün ama sizi babasına bırakıyor. Babanıza bırakıyor yani.
Evet, yani şöyle, annem tabii şöyle bir insan düşün, çok yıllarca, ben zaten kitabı annemden izin alarak yazdım. Çünkü benim hikâyemin yanında annemin hikâyesi de var.
Evet, şimdi bu arada hemen tabii. Şimdi önce ilk kitabınızdan bahsetmek istiyorum. Geçit zaten oldukça satışı oldu kitabın, çok beğenildi.
Evet.
Aslında bu bizim konuştuğumuz bütün hayat hikayenizin içinde olduğu
Evet. Çocuklara bağışladım. 2 kitabın da gelirinin ben hiçbir şey almadım.
gelirine.
Evet.
Evet ve sonra da Yen kitabını yazdınız. Bu daha değişik bir kitap. Daha böyle sakin kafayla okunması gereken, daha başka bir boyutta yazdığınız bir kitap.
Evet.
Dolayısıyla ben orada şunu anlamadım. Bu kadar şiddet görmüş, bedensel, manevi şiddet görmüş bir kadın neden bir şekilde hayat yüzüne gülüp de o evlilikten çıktığı gün, o kabustan çıktığı gün kızının da elini tutup çıkartmaz oradan? Orayı anlayamadım tam.
Yani belki gençliğini yaşamak istedi. Yani anlatabiliyor muyum? Şimdi çok zor bir, o da çok genç evlenmiş. Yani küçücük 18-19 yaşında evleniyor ve büyük bir şiddetin içine düşüyor, büyük bir tacizin içine düşüyor manevi olarak aynı zamanda.
Evet. Evet.
Onun zaten kendi hayatında çok büyük bir draması var ve o dramayı babam sürekli onun kafasına kakıyor. Zaten kafasını bile kaldıramıyor ve anneannemin ölümüyle, anneme de bir mirasın kalmasıyla aslında o da bir şekilde bence canını kurtardı.
Kurtarıyor.
Canını da kurtarırken de o kendini kurtardı. Kendi içinde büyük olasılıkla babayla kalsalar kız çocuklardır, daha iyi olur diye düşünmüş olabilir. Yani gerekçeleri mutlaka ki var.
Tabii ki.
Ama tabii ki ben annemi çok seviyorum ve annem benim hayatımda çok önemli. Benim en önemli kümelerimden bir tanesi. Babam, annem dediğim gibi. Ve ben anneme hep biraz da annelik yapmaya çalıştım. Çünkü onun o kadar ağırdı ki onun da yaşadıkları. O çok kalbimde rezone etti onlar benim.
Haklısınız. Peki nefes aldığınız yer nedir bu hayatta? Bunca şey üstüne, yani bir de ondan sonra bu kaza geliyor 18 yaşınızda Bağdat Caddesi'nde arkadaşınızla yürüyorsunuz ve bir tamirci çırağı müşterisinin arabasını kaçırıyor, spor bir araba ve 100 kilometre hızla kaldırımda sizi fırlatıyor.
Doğru. Evet. Evet. Evet.
Her yeriniz parçalanıyor, öldüğünüzü düşünüyorlar, bırakıyorlar ve sizi tanıyan bir eczacı fark ediyor siz olduğunuzu, nabzınızın attığını görüyor ve sizi kurtarıyor.
Doğru.
O arada 2 dakika kalbiniz duruyor.
Evet, evet.
Bu dediğiniz anı yaşıyorsunuz.
Evet, evet. Allah vesile ediyor eczacıyı.
Evet.
Vesile etmese, ben Allah istemezse yaprak kıpırdamaz diye düşünüyorum. Bunu yaşadım, hissettim, kalben hissettim. O yüzden Allah o vesileyi verdi.
Ve benim geri dönüşüme sebep oldu diye düşünüyorum. Arkadaşım da ölmedi. O da çok şükür iyileşti. Ben de hayatta kaldım. Ve tabii bu dediğim gibi hayatımı çok dönüştüren bir şey oldu. Nereye gidiyorum ben? Tabii o dedim ya, bir geçit açık kaldı. Aslında biz insanlar hepimiz sadece 5 duyudan oluşmuyoruz. 6. duyumuz var. Hani 6. his denilen, vücudumuzun gizli anatomisi var. Fakat bedenden ayrıştığında ruh benim durumumda bedenden ayrıştı. Çünkü bedenden çıktı. Ben kendimi yerde yatarken gördüm bir kırılmış bebek gibi kanlar içinde. Benim o ruhumdu çıkan.
Hı hı.
Şimdi o olduğu zaman o bedenin gizli anatomisi daha kuvvetleniyor. Sezgilerin kuvvetleniyor, duru görülerin kuvvetleniyor. Allah'la o kavuşma anındaki merhamet ve sevgi. O mesela çok kendimi kötü hissettiğimde bir metodum vardır. Hemen bu parmakları birbirine birleştiririm. 3-4 saniyemi alır yani, çok basit bir metot. Çünkü bu bizim ruh, beden, zihin, kalp bağlantımızı sağlıyor. Böyle hafif bir ensede elektriklenme olur. Nefesle beraber, derin 5 nefesle. Hemen minnet duygusuna giderim. Allah'ım derim, ben hayattayım, ben yani kızıma bağışladın, ben ne kadar şanslıyım. Hep böyle düşünürüm. Minnet duyarım. Ondan sonra da o merhamet, sevgi, birlik anına dönerim. Çünkü aslında dönmemiz gereken yer orası.
Evet.
Onu kaybettik. Herkes korku içinde yaşıyor.